Evet sevgili arkadaşlar, günümüz konusuna değinecek olursak, abi silelim bunu.
Bir şey olmaz, devam et.
Merhaba arkadaşlar, ben Antakya Belediyesi Eğitim Birimi Tarih Zümresi'nden Enver Gezer. Bugünkü konumuz sevgili arkadaşlar 18. yüzyılda Osmanlı Devleti'nin tarihini incelemeye çalışacağız. Biz bu döneme gerileme dönemi diyoruz sevgili arkadaşlar. 1699 ve 1792 yıllarını kapsayan dönemlerdir arkadaşlar. Burada sevgili arkadaşlar değişim ve diplomasi Osmanlı Devleti gerileme dönemi başlığı altında inceleyeceğiz. Peki bu dönemle ilgili hangi konulara bakacağız? Dönemin padişahlarını ele alacağız. Dönemin Osmanlı Devleti ile diğer devletlerle ilişkisine bakacağız ki bu dönemde en çok münasebet kurduğu devletler ve sevgili arkadaşlar daha sonraki süreçte ıslahatlara geçeceğiz ve daha sonra konumuzu bitirmeye çalışacağız. Evet sevgili arkadaşlar, gerileme dönemi padişahlarına bakacak olursak 2. Mustafa 1695 ve 1703 tarihleri arasında, 3. Ahmet 1703-1730 tarihleri arasında, 1. Mahmut 1730-1754 tarihleri arasında, 3. Osman 1754-1757 yılları arasında sevgili arkadaşlar, 3. Mustafa 1757-1774 tarihleri arasındaki ileride açacağız burayı arkadaşlar. 1. Abdülhamit 1774-1789, 3. Selim 1789 ve 1807 olarak belirtilecek arkadaşlar. Bu dönemde sevgili arkadaşlar özellikle Avrupa'nın siyasi durumuna bakacak olursak Osmanlı Devleti Karlofça Antlaşması ile kaybettiği yerleri geri alamayacak sevgili arkadaşlar. Özellikle Macaristan, Avusturya, Almanya, Lehistan, Rusya burada söz konusu. İtalya, İngiltere, pardon, İtalya buradaki şehir devletleri halinde arkadaşlar. Onun dışında İsviçre gibi, Fransa gibi, İngiltere gibi devletler meydanda. Ancak şöyle bir durum var ki bu dönemde İngiltere, Fransa, özellikle İspanya, Portekiz tarzı devletler sürekli sömürgecilik faaliyetleri içerisinde kendini göstermiştir arkadaşlar. Özellikle burada İngiltere, Fransa'ya bakacak olursak arkadaşlar, üzerine güneş batmayan imparatorluk olarak adlandırılan bu devlet temel amacı zaten sömürgeler. Ve sömürgelerini, yeni sömürge keşiflerinde bulunmak, yeni sömürgeleri ortaya çıkarttıktan sonra bu sömürgelerini korumak ve sömürgeleri yaymaktı işin açıkçası. Bundan dolayısıyla Ruslarla ve Fransızlarla sürekli bir mücadele haline girmiştir. Özellikle sevgili arkadaşlar Fransızların ve Rusların Akdeniz'e hakim olmalarının önüne geçmeye çalışmıştır. Ayrıca Rusların Atlas Okyanusu'na inmelerini engellemek için çaba sarf etmiştir ve Osmanlı toprak bütünlüğünü bazı durumlarda korumaya gitmiştir. Çoğu anlaşmada bu yüzyılda özellikle arkadaşlar çoğu anlaşmada Osmanlı Devleti safında yer alıyor gibi gözükecektir. Fransa'ya bakacak olursak sevgili arkadaşlar, sömürgelerinden bazı yerleri İngiltere'ye kaptırdığı için özellikle İngiltere'ye karşı ittifak arayışı içerisindedir ve bu yüzden de bazen Osmanlı Devleti'nin yanında bazen karşısında yer almıştır arkadaşlar. Sevgili arkadaşlar, Rusya'nın durumuna bakacak olursak tüm Slavlar ve Ortodoks Hristiyanları kendi egemenliğinde tek çatı altında birleştirmek amacıyla uğraşmıştır. Özellikle Kırım'a yerleşmek, Karadeniz'i kendi bünyesine almak ve Boğazlar yoluyla Akdeniz'e inmeyi hedef haline getirmiş. Bu hedefinde ilerlemeye gayret etmiştir. Avusturya'ya baktığımız zaman Balkan hakimiyeti için özellikle Ruslarla beraber bazen hareket etmişlerdir. Bazen Ruslar Avusturya'nın karşısına dikilmiştir arkadaşlar. Fakat Ruslar özellikle niye dikiliyor karşısına? Slavlar ve Ortodoks Hristiyanları yüzünden. Bu politikalardan vazgeçmeleri gerektiğini söylüyor. Ancak Avusturya'da bunu kabul etmiyor. Ve Fransız ihtilalinin yaydığı milliyetçilik akımı yine Avusturya'ya zarar verecektir. Tıpkı Osmanlı Devleti'nin olduğu gibi. Burada akımdan dolayı zorlanacaklar ve nihayetinde sevgili arkadaşlar Avusturya'da bu politikaları izleyecektir. Peki Osmanlı Devleti neden gerileme döneminde bir politika, düzgün bir politika izleyememiştir? Aslında bir politika var sevgili arkadaşlar. Ancak şöyle bir durum var ki bu politikalardan bir tanesi Karlofça ve İstanbul, hani 1699 ve 1700 İstanbul Anlaşmaları ile kaybedilen toprakları geri almak ve bunda başarılı özellikle olamayınca da ne yapacak? Var olan toprakları koruma yoluna gidecek. Koruma yoluna gittiler bu dönemde. Avrupa'nın bilim ve tekniğinden yararlanarak geçmiş dönemde, yani duraklama döneminde Avrupa'nın bilim ve tekniğinden ziyade yükselme dönemine atıfta bulunulacaktı. Ama bu dönemde sevgili arkadaşlar özellikle Avrupa'nın bilim ve tekniğinden yararlanılacaktır. Denge politikası uygulayacaktır. Yani varlığını sürdürebilmek amacıyla bazen İngiltere'ye taraf olacaktır, bazen Fransa'ya taraf olacaktır, bazen Rusya'ya taraf olacaktır. Ve buradan da sürekli farklı bir devletten destek aldığını görmekteyiz. Gerileme dönemindeki siyasi olaylara bakacak olursak, Edirne olayı sevgili arkadaşlar özellikle bu dönemde sevgili arkadaşlar Karlofça Anlaşması'ndan sonra özellikle 2. Mustafa Edirne'ye çekilip yönetimi Şeyhülislam'a bıraktı. Bu durumda Yeniçeriler 2. Mustafa'yı tahttan indirecekler. Yerine 3. Ahmet'i tahta geçirecekler. Ve bu olaya biz Edirne olayı demekteyiz sevgili arkadaşlar. Ve burada bazı sıkıntılar meydana gelecektir. Yeni bir padişahın gelmesi demek yeni bir siyasetin izleneceği anlamına mı geliyor? Hayır, bu tam tersine 18. Daha doğrusu 17. yüzyılın devamı olup 18. yüzyıla yansıyacak Yeniçerilerin yine hareketliliğinden kaynaklı bir olaydır sevgili arkadaşlar.
Osmanlı-Rus Savaşı'na bakacak olursak arkadaşlar aslında gerileme dönemini başlatan savaşlardan bir tanesidir diyebiliriz. Prut Savaşı 1710 ve 1711 tarihleri arasında olmuştur bu savaş. Neyden dolayı oluyor peki? Özellikle sevgili arkadaşlar Rusların Karadeniz'e inme, Karadeniz'e indikten sonra Boğazlar yoluyla Akdeniz'e inme politikalarını gerçekleştirebilmek adına öncelikle Kırım'ı ele geçiriyorlar. Ve Rusya'nın Eflak ve Boğdan beylerini Osmanlı'ya karşı kışkırtıp Osmanlı'ya karşı harekete geçirmeye çalışıyorlar. Ve Osmanlıların özellikle 1700 İstanbul Antlaşması'yla kaybettikleri yerleri geri almak istiyor. Yani yeni bir umut arıyor aslında Osmanlı. İsveç Kralı Demirbaş Charles da Osmanlı'dan yardım istiyor. Rusya'nın saldırısına karşılık Lehlerle beraber sevgili arkadaşlar bu durumda Demirbaş Charles'ı Osmanlılardan yardım istemesi de özellikle Baltacı Mehmet Paşa burada önemlidir arkadaşlar. Komutasındaki ordu ile beraber Rus Çarı 1. Petro'nun hedeflerini sonlandırmak için Prut Nehri civarında Rus ordusunu kuşatacak ve burada sevgili arkadaşlar Prut Nehri kıyısında yapılan savaşta Osmanlı Devleti savaşı kazanacak ve 1711 Prut Antlaşması imzalanacaktır. Burada sevgili arkadaşlar Osmanlı Devleti özellikle İstanbul Antlaşması ile Rusya'ya verilen Azak Kalesi'ni geri alacaktı. Bir önceki derste demiştik Azak Kalesi sürekli bir alınacak bir verilecek, bir alınacak bir verilecek. Bazen yıkılıp verilecek, bazen tam manasıyla verilecek. İşte burada yine Azak Kalesi'ni görmekteyiz. Azak Kalesi'nin öneminden bahsedelim sevgili arkadaşlar. İstanbul Antlaşması ve Rusya'ya verilen Azak Kalesi demek ki hem Ruslar hem Osmanlı için bir kilit nokta özelliği görmektedir arkadaşlar. Ruslar İstanbul'da sürekli elçi bulundurmayacaktı. 1700 Antlaşması'nda sürekli elçi bulunduracaktı ama 11 yıl sonra imzalanan antlaşmada artık elçi bulundurulmayacak. Ruslar Lehistan'ın iç işlerine de karışmayacaktır. Bu da önemli bir madde. İsveç Kralı ülkesine rahat bir şekilde dönebilecektir maddesi konulmuştur. Peki bu antlaşmanın önemine değinecek olursak sevgili arkadaşlar, Azak Kalesi'nin geri alınca kaybedilen diğer yerlerinde alınacağı ümidi ortaya çıkacaktır. Sevgili arkadaşlar burada öyle bir nokta var ki Prut Antlaşması 18. yüzyılın ilk siyasal başarısıdır sevgili arkadaşlar. Ve buradan sonraki süreçte Osmanlı, Venedik, Avusturya dediğimiz üçlü devlet savaşı sevgili arkadaşlar. Osmanlı, Venedik ve Avusturya'ya karşı mücadele edecek 1715 ve 1718 tarihleri arasında. Ve burada sevgili arkadaşlar neden dolayı böyle bir olay var? Özellikle Karlofça'dan sonra kaybedilen bir toprak, büyük toprak daha doğrusu. Bu topraklardan sonra bir kaybedilen yer Mora'ydı, Macaristan bölgesiydi. Bu toprakları geri almak isteyecek Osmanlı Devleti. Katolik Venediklerin Ortodoks Moralılara da sürekli baskı uygulaması ve Mora halkı da Osmanlı Devleti'nden yine yardım istemesi, yani yardım talebinde bulunacaklar. Venedik Osmanlı gemilerine saldıracak. Bu da ayrı bir durum ve bu nedenler birleşince bir savaş meydana gelecektir Osmanlı-Venedik arası. Osmanlı Venedikliler ilk başta savaşın seyrinde Avusturya yoktur. Osmanlı ile Venedik bu sebeplerden dolayı mücadele edecek sevgili arkadaşlar. Ancak Hatırlayacak olursak Karlofça Antlaşması'nda bölge garantörü olan bir devlet vardı. O da Avusturya'ydı. İşte Avusturya'da garantörlüğünü kullanarak buraya müdahale edecek ve Osmanlı'ya savaş açacak. Böyle olunca Petervaradin bölgesinde bir savaş yapılacak ve bir savaş neticesinde sevgili arkadaşlar Pasarofça Antlaşması imzalanacak. Ve Pasarofça Antlaşması 1718'de imzalandıktan sonraki süreçte de yine özellikle bazı bölgeler Banat Yaylası, Belgrad, Eflak ve Batı bölgesi tabi sadece Eflak Avusturya'ya bırakılacak sevgili arkadaşlar. Osmanlı Devleti'nde Mora 1700, daha doğrusu 1699 yılında Karlofça Antlaşması ile kaybedilmişti. Bu anlaşmayla tekrar Osmanlı Devleti'ne bırakılıyor Mora. Dalmaçya kıyıları Bosna Hersek, Arnavutluk, Venediklere bırakılacak. Burası önemli arkadaşlar. Neyden dolayı peki hocam bu anlaşmanın üzerinde sürekli duruyoruz? Arkadaşlar Avrupa'da özellikle Viyana'dan sonraki süreçte ikinci kale diye nitelendirebildiğimiz Belgrad ilk defa bu anlaşmayla elimizden çıkıyor. Osmanlı Devleti Avrupa'nın teknik üstünlüğünü kabul ediyor. Yani ilimde, bilimde üstün olduklarını ve bazı şartların da artık ıslahatların da yeniliklerin de Avrupalılara göre yaptıralım antı ortaya çıkıyor. Ve Osmanlı Devleti bu dönemde sevgili arkadaşlar Lale devrine girecektir. Ve burada evet sevgili arkadaşlar, Osmanlı-İran ilişkilerine bakacak olursak 1722-1746 yıllarında yine mezhepsel çatışmalar, sınır çatışmaları gibi bazı sıkıntılardan dolayı çatışmalar olmuştu. Özellikle İran'ın Sünni Müslümanlara baskı yapması, İran'daki mezhepsel ve siyasal çatışmalar, Rusya'nın sıcak denizlere ulaşmak için ikinci bir yolu vardı, alternatif yolu Kafkasya üzerinden hareket edip İran bölgesinden oradan Basra Körfezi'ne ulaşmaktı. Ve bu sevgili arkadaşlar yine İran topraklarına girmesi özellikle Rusya'nın. Bunun üzerine Osmanlı İran'la bir ordu gönderecek ve Osmanlı ile Rusya arasında savaş tehlikesi belirecek, ancak Fransa'nın araya girmesiyle savaş duracak. Peki niye Fransa araya girdi? İşte sevgili arkadaşlar çıkar söz konusu. Yani sömürgelerine giden yolda Rusya gibi bir devleti istemeyecektir. Burada sevgili arkadaşlar İstanbul Antlaşması 1724 İstanbul Antlaşması imzalanacak. Özellikle Osmanlı ile Rusya savaşmayacak. Osmanlı ile Rusya İran'ın batı ve kuzey topraklarını kendi aralarında paylaşacak. İran İstanbul Antlaşması'na tepki göstermek amacıyla Osmanlı'ya savaş açacak ve Ahmet Paşa Antlaşması imzalanacak sevgili arkadaşlar 1732'de. Bu antlaşmaya göre özellikle Dağıstan Osmanlı'ya, Tebriz İran'a verilecektir. İran'ın bu antlaşmayı da tanımaması üzerine 1746 yılında tekrar bir mücadele ve burada ikinci Kasr-ı Şirin diye hitap ettiğimiz bir antlaşma imzalanacak ve bu antlaşmaya göre barış sağlanacak. Bugünkü sınırlarımız yine kabaca belirli olacak ve İran'la sevgili arkadaşlar artık bundan sonra antlaşma imzalanmayacak ta ki Yeni dönemlere kadar İran'la imzalanan Osmanlı Devleti'nin İran'la imzaladığı son antlaşmadır diyebiliriz. İkinci Kasr-ı Şirin Antlaşması için sevgili arkadaşlar 1746 yılında. Osmanlı-Rusya, Avusturya Savaşları. Şimdi burada sürekli bir devletin yanında bir devlet görüyoruz sevgili arkadaşlar dikkat edersek. Bunların sebebi zaten bir garantörlük olabiliyor, bir yüksek olabiliyor. Yani bir devletin büyüklüğü olabiliyor, bazen çıkar söz konusu olabiliyor. Bundan dolayı bazı devletlerle bir arada yer alıyor. Bazıları iki devlet birleşip Osmanlı'ya karşı saldırabiliyor gibi sebeplerden dolayı yine iki devlet olarak görüyoruz. Osmanlı-Rusya-Avusturya Savaşlarına 1736-1739'una baktığımız zaman arkadaşlar özellikle Rusya'nın Kırım'a, Avusturya'nın da Bosna Hersek'e yerleşmek istemesi üzerine bir mücadele görüyoruz. Rusya ile Avusturya'nın Osmanlı'ya karşı ittifak kurması neticesinde Osmanlı Devleti de her iki devlete karşı mücadele edecek. Ve bu mücadelede kazanacak. Fransa ise burada arkadaşlar yine arabuluculuk yapacaktır. Sonucunda Belgrad Antlaşması imzalanacak 1739 tarihinde ve Avusturya ile imzalanan antlaşmaya göre Banat Avusturya'da kalacak, Belgrad Osmanlı'ya geri verilecek. Yine bir gelgit noktası. Rusya ile imzalanan antlaşmaya göre ise Azak Kalesi yıkılmak şartıyla Ruslara geri verilecek. Rusya Karadeniz'de ticaret ve savaş gemisi bulundurmayacak ve Rus çarı protokol bakımından Avusturya İmparatoru ve Fransa Kralı'na denk sayılacak. Rusya, Avusturya ve Fransa üçü birbirine denk sayılacak. Belgrad Antlaşmalarının sonuçlarına baktığımız zaman sevgili arkadaşlar, Osmanlı Devleti'nin özellikle 18. yüzyıldaki son siyasal başarısı olarak adlandırılabilir. Karıştırmayalım. Prut 1711, 18. yüzyılın kısıtlamamıza dikkat edelim. 18. yüzyıl ilk siyasal başarısıdır. 18. yüzyılın son siyasal başarısı ise Belgrad 1739 Antlaşması sevgili arkadaşlar. Arada 28 yıl var ve son siyasal başarıdır. Bundan dolayı Belgrad geri alınmış, Balkanlarda güvenlik sağlanmıştır. Karadeniz'in özellikle sevgili arkadaşlar son defa Osmanlı denizi olduğunu kabul eden bir antlaşmadır. Antlaşmalarda arabuluculuk yapan Fransa'ya verilen kapitülasyonlar vardı. İşte bu 1739 Belgrad Antlaşması'yla Fransa'ya kapitülasyonlar sürekli hale getirildi ki bu da Osmanlı Devleti'nin başını ağrıtacaktır arkadaşlar. Osmanlı-Rus Savaşı'na bakacak olursak yine 1768-1774 yılları arasında aslında Osmanlı Devleti'nin devlet özellikle bazında seyrini değiştiren önemli bir savaştır. Nedenlerine bakacak olursak Rusya'nın başına geçen 2. Katerina'nın Osmanlı üzerindeki emellerini devam ettirmek istemesi. Yani Çar 1. Petro'nun Akdeniz'e inme politikasını yine 2. Katerina devam ettiriyor sevgili arkadaşlar. Lehistan'ın iç işlerine karışması ve Lehlilerin Osmanlı'dan yardım istemesi. Rusya bu savaş sırasında İngiltere'nin rehberliğiyle Cebeli Tarık'tan geçerek ilk kez Akdeniz'e ulaştı.
Çeşme'de bir Osmanlı donanmasını yaktı. Biz bu olaya tarihte 1770 Çeşme olayı ya da Çeşme baskını diyoruz sevgili arkadaşlar. Osmanlı Devleti'nin donanma gücünü tamamen ortadan kaldırmaya yöneliktir. Çünkü şöyle bir durum var Çeşme'de sevgili arkadaşlar, Akdeniz bölgesinde güçlü olmak istiyorsanız donanmanızın güçlü olması lazım. Donanmanızın en güçlü, en kilit noktası da o dönemde Çeşme'de bulundu. Bundan dolayı İngiltere Rusya'yı serbest bırakıp Çeşme'de olayı gerçekleştiriyor ve bu olay neticesinde sevgili arkadaşlar Küçük Kaynarca Antlaşması imzalanacak ve bu Küçük Kaynarca Antlaşması aslında şöyle benzetmek gibi olmasın da devleti kaynatan bir antlaşmadır. Osmanlı Devleti'ni kaynatan, yani fokurdatan bir antlaşmadır diyelim. Ve niye böyle diyoruz hocam? Kırım bağımsız devlet olacak. Kırım halkı sadece dinsel açıdan Osmanlı Devleti'ne bağlı olacak. Yani halifelik münasebetiyle. Onun dışında hiçbir şekilde artık Osmanlı'ya bağlı değil. Ruslar Karadeniz'de donanma bulundurabilecek. Bu ne demek oluyor? Bu da demek oluyor ki artık Osmanlı Devleti Karadeniz'de söz sahibi değildir. Rusya'ya kapitülasyonlar verilecektir. Neyden dolayı kaynadığını anlayabildik mi? Rusya İstanbul'da devamlı elçi bulundurabilecek. Devamlı elçi değil artık, devamlı elçi bulundurabilecek. Gerekli gördüğü yerlerde elçilik açabilecek. Gerekli gördüğü Osmanlı sınırlarında nereye gerekli gördü? Şuraya, oraya elçilik açabilecek. Yani misyon hareketini kendi burada zaten göstereceklerdir. Ve Ruslar özellikle Osmanlı içerisinde Eflak, Boğdan beylerinin ve Ortodoksların haklarını koruyacak. Ruslar kendi politikalarını mükemmel bir şekilde bu antlaşmada işlemişlerdir sevgili arkadaşlar. Osmanlı'yı sıkıntıya düşürmüşlerdir. Ve burada sevgili arkadaşlar sonuç olarak şunları söyleyebiliriz ki ilk kez Türk halkı olan ve Müslüman olan toprak parçası Kırım Osmanlı'nın elinden çıktı. Rusya ilk defa bu antlaşmayla kapitülasyon elde etti. Osmanlı Devleti ilk defa burada arkadaşlar savaş tazminatı ödeyecek ve Rusya Osmanlı Devleti'nin iç işlerine karışmayı devam ettirecek ve resmen ilan edecek bu durumu da. Rusya'nın amacı Kırım'a egemen olmak ve bu sebeple arkadaşlar Kırım'ın işlerine karışmaya başlayacak ve Kırım'ın da kendi tarafını tutan özellikle Şahin Giray Kırım Hanı olarak seçtirecek. Bu durumu Osmanlı ile Rusya arasında bazı tartışmalara sebep olacak. Bunun sonucunda Osmanlı Devleti ile Rusya arasında Kırım'dan dolayı Kırım işlerine müdahale edilmemesi açısından Aynalı Kavak Tenkitnamesi ya da Aynalı Kavak Sözleşmesi 1779 yılında imzalanacaktır. Buna göre Rusya Kırım'ın iç işlerine karışmayacak.
Yani hiçbir şekilde yani Şahin Giray olabilir, Adil Giray olabilir. Bunlara karışmayacak. Osmanlı Devleti Şahin Giray'ı Kırım Hanı olarak tanıyacak. Zaten Rusların istediği Şahin Giray'dı. Şahin Giray Kırım'ın Hakanı olacak. Rusya sözleşmeye uymayacak. Neden dolayı sevgili arkadaşlar? Onu da söyleyelim. 1783'te Kırımları kendi topraklarına katacak. 1783 yılında, dikkat edin, anlaşma 1779 yılında imzalanıyor. Yani 4 yıl. Fazla bir şey geçmiyor. 4 yıl sonra Kırım toprakları tamamen Rusya'nın eline geçiyor. Neden dolayı sözleşmesine uymuyor? Kırım sevgili arkadaşlar önemli bir noktada ve Karadeniz'e yakın, Akdeniz'e ulaşma açısından da önemli bir nokta. Niye? Kırım'ı ele geçirirsek Osmanlı Devleti'nin bir kanadı kırılmış olur. Kanadı kırılan Osmanlı Devleti Akdeniz'de de güçsüzdür. Bu şekilde Rusya Akdeniz'e rahat bir şekilde iner düşüncesi hakimdir sevgili arkadaşlar. Küçük Kaynarca Antlaşması ile Osmanlı Devleti'nde özellikle sınırlarına son durumuna bakacak olursak sevgili arkadaşlar, Temeşvar elimizde vardı. Belgrad hatırlayacak olursak Karlofça Antlaşması'yla bunlar da elimizden çıkmış ve burada Belgrad sadece elimizde kalıyor sevgili arkadaşlar. Bosna, Hersek'i görmekteyiz burada. Eflak, Boğdan, Besarabya bölgesini görmekteyiz. Sınırlarımız kırmızıyla belirtilmiş. Kırım Hanlığı dediğimiz nokta burasıdır sevgili arkadaşlar. Azak Denizi şu küçük noktadır ve bu küçük noktada sevgili arkadaşlar tamamen savaş zaten bu bölge için uğraştırılıyor. Dikkat ederseniz kırmızı noktalar burada bitiyor. Karadeniz artık Rusların da hakimiyetine girmiştir diyebiliriz. Osmanlı Devleti'nin sınırlarını da küçüldüğünü görmekteyiz sevgili arkadaşlar. Burada diğer bir dikkat etmemiz gereken nokta ise özellikle Kırım bölgesinde Rusların yakın olup Balkan, Slav politikalarını yine burada gerçekleştirme umudunun olduğu bölgedir diyebiliriz arkadaşlar. Ve burada Osmanlı, Rusya, Avusturya savaşlarına yine bakacak olursak sevgili arkadaşlar, özellikle Rusların Kırım'ı işgal etmesi üzerine halk baskı uygulayacak ve 2. Katerina'nın Yunan planı dediğimiz Grek planı vardır. Burada Grek projesi nedir diye sorulabilir ya da yorum istenebilir sevgili arkadaşlar bu yüzyıl için. Grek projesi Rusya ve Avusturya'nın aslında Osmanlı Devleti'ni parçalamak için hazırlamış olduğu bir plandır. Yani ikimiz birlikte olalım, Osmanlı Devleti'ni Balkanlardan tamamen atalım düşüncesidir Grek planı. Sonuçlarına bakacak olursak Osmanlı Devleti Rusya ve Avusturya'nın karşısında pek başarılı olamayacak. Ancak şöyle bir durum var ki bir süre sonra Fransız ihtilalinin de Avusturya'yı etkilemesi üzerine Avusturya savaştan çekilecek ve barış isteyecek sevgili arkadaşlar. Bundan dolayı da 1791 yılında Ziştovi Antlaşması imzalanacak. Avusturya savaş sırasında aldığı yerleri geri verecek. Osmanlı-Rusya savaşında tarafsız kalacak, hiçbir şekilde müdahale etmeyecek. Avusturya ile yapılan son antlaşmadır. Neyden dolayı sevgili arkadaşlar son antlaşmadır? Artık bundan sonraki süreçte de Avusturya Özellikle ve önemli bir noktada arkadaşlar Fransız ihtilaline, yani milliyetçilik akımlarına, yani o da imparatorluktu sonuçta, o imparatorluk Fransız ihtilalinin zararlarını görmeye başlayacak. Bundan dolayı.